Arkadaşlar merhabalar, tekrardan hoş geldiniz. Bugün dostlarım kahramanlara hücum etkinliğindeki tüm sandıkları açtık ve tüm hesaplarımdaki 5, 10, 15, 20 tane sandığın hepsini açacağım. Bakalım hangi hesabıma ne denk gelecek, gerçekten merak ediyorum. Bu arada Fatih Sultan Mehmet kardeşimiz, paşam ne yapmışsın ya? 3 milyon 132 bin kare iksir kasmış. Gerçekten inanılmaz. Şuradan birazcık da biz katkıda bulunalım. Şu an benim ikinci hesabım var arkadaşlar. Trace benim hesabım. 1.4 milyon ben kastım. Onun dışında böyle biraz aşağılara doğru kaydırdığımız zaman 242'de bırakmışım bir hesabımı. Başka da var mı? Bir de bu hesabımda 55 bin. Bu hesabımda hiç kasmadım. Ne yalan söyleyeyim. Ama problem değil. Hadi bakalım şöyle ilk etapta başlamadan önce de yine bir like, motivasyon like'larını hatırlatma vakti. Gençler 2500 like. İnanıyorum yaparsınız. Aynı zamanda olur da etkinlik bileti alacaksanız dostlarım, ben gerçi aldım da içerik üretici kodumuz CLASH TUBER dostlarım, direkt hemen mağazadaki C kısmına yazıp tıklayıp alabilirsiniz. Pardon, yazabilirsiniz. Oradan da destek veren herkese teşekkürler diyerekten şöyle 5 sandığımızı açtık. Şöyle tak tak tak, hiçbir şey vermez zaten bu yana ana hesabım arkadaşlar. Ana hesabımda hiçbir şey vermiyor. Ender ver abicim mavi cevherimi. İnşaatçı iksiri güzel. Güzel. Şöyle sıradan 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 ne verecek? Altın, hiç işime ihtiyacım yok. O verdiği altını normal şartlarda arkadaşlar bir köyde çıksa dalmam yani, o derece az. Geçiyorum. Başkent altını cırt. Son sandıktan ise <clears throat> sesim gidiyor. Yine iksir verdi. Şöyle hemen direkt tekrardan 5 tane daha aldım. Bakalım ne verecek? Kudretli lezzet. Bu iyidir aslında. Niye iyidir biliyor musunuz arkadaşlar? Klan savaşlarında falan kullandığınız zaman gerçekten buradaki ekipmanları vesaire yükseltiyor. O güzel oluyor. Şöyle sıradan. Bakın daha Ender'in üstü gelmedi. Bir tane Ender geldi. Bir tane daha kudretli lezzet geldi. Güzel. Hadi lan bir tane de destansı. Bir klan başkenti evi. Ona da razıyız lan. Ona da razıyız. Şöyle. Bu arada şöyle bir olay var. <laughs> Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Hemen şu son sandığı da açayım. Eğer destansı sandıktan arkadaşlar, eğer klan evi çatısı çok fazla çıkıyorsa size hiç yoktur demektir. Yani birazcık başkentten şöyle bakın şuradan klan evi çatılarını alırsanız bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, yani sonuç olarak her ay her hafta geliyor. Bunun yerine hani ışıltılı cevher almaktansa buradan bunları birazcık alıp olasılığı arttırabilirsiniz. Hani bunlar ne kadar çok olursa bu sefer bunlar çıkmaz. Anladınız mı ne demek istediğimi? Bu tamamen size kalmış bir şey artık. Yani sadece taktik veririm. Uygulayıp uygulamamak size kalır. Şöyle hemen tekrardan bir 5 tane daha. Hani ikinci vuruşta ender veriyorsun. Ümitlendiriyorsun. 6 tane yıldız cevher güzel. Şöyle ender. Bak bu sefer enderlere abanmaya başladık. Güzel. Parlak cevher. Güzel. Lan bir ender daha <laughs> verdi vallahi. Güzel. Bakalım ne verecek. İnşaat yıldız kavanozu bizim için elmastır. Şöyle tekrardan hemen ender verdi. Kaynak iksiri, bu da elmastır. Elması çevireceğim bunları. Bakalım ne vereceksin? Ganimet verir. Bilgi çorbası. Güzel laboratuvar, barınak vesaire cart curt ama her şey full bir hesapta. Hani boş geldi. Şöyle hemen devam ediyorum. Son klan kalesi pastası. Şöyle devam. Efsanevi geldi. Efsanevi geldi.
Abi ne tepki vereceğimi bilemedim. <laughs> Ne tepki vereceğimi bilemedim. Abi o kadar sövdüm. O kadar sövdüm içimden ama içimden. <laughs> Dedim video güzel çıkmadı. Parçalayacağım kendimi ve buz kraliçesi şöyle hop ekran görüntüsü. Abi bir anda tak tak dedim hani vermez diye düşündüm, hızlı hızlı bastım, bir anda efsanevi deyince şok oldum, yemin ediyorum hiç beklemiyordum. Bir daha da derler ya, hayatta bana efsanevi vermez ya. Hani videoda verdi, bir daha da hayatta verdi. Dedi ki al bu sona son kıyam. Başka da vermez. Zaten bu hesapta bir şey istemiyorum. Hemen geçtik, Ender dedik. Ve bu hesapta bir efsanevi ve bir tane kraliçe kostümüyle ki gayet iyi oldu. 1500 elmas değerinde bir kraliçe kostümü. Hiç yoktan iyidir yani. Burada 10 tane şey yazıyor. Bunları ben satacağım arkadaşlar. Şunları ben satacağım. Şunu da sat. Bunlar hepsi elmas bakın. Gayet güzel. Başka var mı? Bunu satmayacağım. Bu kalsın şimdilik. Kalsın aynen. Hadi bakalım. Diğer hesabıma geçiş yapıyorum. Bakalım onda ne çıkacak. Hemen ikinci hesaba giriş yapıyorum. Bunda zaten bayağı katkıda bulunmuştum. Zaten şöyle biraz aşağı doğru inecek olursak 266. Hemen şuradan en baştan başlayacağım. Ender. Abi Ender. Tamam Ender olsun. Duvar yüzüğü 15 elmas. Allah bereket versin. Kötü değil. Duvar yüzüğü geldi mi üzülmüyorum. Altın geldi mi, ganimet geldi mi üzülüyorum yani. Çünkü hiçbir artısı yok bana arkadaşlar. Araştırma iksiri. Tamam, 10 elmas da bizim için. Şöyle tekrardan güç pankek. Yani düşük seviyede hesap olsaydım sevinirdim. Abi destansı efsanevi klan evi çatısı verme. Ulan iki tane iksir ne la? Hay senin yapacağın işe. Yemin ediyorum hevesim kursağımda kaldı ya. Abi böyle şey olabilir mi? Bir de destansı verdi. Bir de hayatta vermez. Efsanevi falan. Abi hayatlar, hayaller hayatlar derler ya. Aynı o meseleyi yaşadık. Ender veriyor. Bari cevher ver ya. İnşaatçı iksiri çok verdi ha. 3 tane oldu. 30 saat hızlandırma demek aslında. Şöyle tekrardan sıradan diyelim. Yani efsanevi geldi sandım, yemin ediyorum. Korktum çünkü hızlı tıklıyorum. Çünkü bir sürü hesap var. Hepsinden açmam lazım. Şöyle 750'yi de aldık. Can simitlerine şöyle devam edelim. Artık sıradan verecek tahmin ettiğim gibi altın. Sıradan. Şöyle hemen tekrardan kudretli lezzet iyidir. Şöyle tekrardan sıradan sıradan verecek bundan sonra ya, belli yani. Belki bir tane destansı birazdan patlatır. Hani bundan sonraki bir tane destan... Efsanevi. Bu arada ben yanlışlıkla destansı dedim de Allah galiba sesimi duydu. Orada Ender diyecektim aslında. Birazdan Ender patlatır o kadar sıradandan sonra. Bakalım ne verecek. Tek seferde iki tane engel küreği. Abi elmas bu da. Oho. Abi. Rün bekle. Rün çıkıyordu galiba ya. Ve tekrardan Ender. Bak bu sefer bollukla Ender verecek. Efsane beklemiyorum artık. Çünkü iki defa destansı verdi bu hesaba. Şöyle tekrardan sıradan diyorum. Güzel, tekrardan sıradan. Ender geldi. Tamam. Problem değil. Altın veriyor fark ettiyseniz hep.
Şöyle tekrardan açtım. Klan Kalesi pastası ve bu hesapta bitti. Yani 7 tane yazıyor. Şunları satmayacağım. Bunu satabilirim zaten. Güç pankeki kalsın, bunu da satacağım. Bunlar bak çok bir şey vermemiş aslında arkadaşlar. Hani tamam açtık ama o kadar da bir şey gelmedi. Şöyle Trace hesabına girmek istiyorum şuradan hızlı bir şekilde. Bakalım oradan ne çıkacak. Hemen şuradan katkıda bulunalım birazcık daha. Ve şöyle 5 tane açalım. Acaba bu hesapta biraz katkıda bulundum diye bir şey verir mi? Vermez. Bu olay öyle çalışmıyor aslında. Ama belli de olmaz. Eğer bu hesapta uzun süre efsanevi açmamışsam mesela kesinlikle bir efsanevi verecektir. Ya da destansı verecektir. Sistem o şekilde işliyor. Abi klan kalesi pastası, çorba morba bir şey. Abi yeter daha. Yeter, bir tane yetiyor bana. Şöyle full lokma verdi la. Yemin ediyorum full lokma verdi. Böyle şey mi olur? Devam edelim. Güzel. Sanki iyi başladık. Şu sıradandan devam. Elmas falan ver. İnşaatçı al, normal altın ver ya. Neyse. Şöyle Ender açtım. Saat kulesi iksiri şöyle hızlandıracağım. Sıradan. Yine inşaatçı altını verdi. Ender. Şöyle efekt çıkınca parmağımı çekiyorum hemen. Araştırma iksiri elmastır bizim için. Tekrar bir Ender. Bir abi cevher ver bize ya. Cevher vermiyor arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Şöyle tekrardan sıradan dedik. Bakalım ne vereceksin? Klan kalesi pastası kaç oldu? 3 mü oldu? Böyle Ender. Yine inşaatçı yıldız kavanozu. Tekrardan sıradan pankek verdi. Ender. Bari cevher ver ya. Abi hep aynılarını tekrarlayıp tekrarlayıp duruyor. Bari başka çeşit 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 ver ki bileyim bir şeyler çıktı. Hep aynısından veriyorsun bir de. Şu sıradan tekrardan geldi. İksir. Ender. Destansı. Destansı. İyi iyi güzel. 2000 parlak cevher. İyidir iyidir. Abi kötü değil. Aha bir tane daha abi üst üste iki destansı bir bana mı denk geliyor? Bir bana mı denk geliyor? Şöyle direkt bastım. Hatta şöyle bir SS alayım. Ulan bu arada SS'i iyi aldım ha, bak bak tam açılacağı zaman. Domuz ağalı. Bu arada bir şey diyeceğim. Bu bir etkinlik vardı. Hangisini seçersen falan. Ondan büyük ihtimalle aynen o geldi. Gele gele o geldi. Yapacak bir şey yok. Şöyle tekrardan bir efsanevi de patlat var ya iki destansının ardından. Çok güzel olacak diyecektim de hiçbir şey gelmedi. Nanay yani. İyi güzel, oradan da 2'ye 2 bir tane dekorasyonumuz var. Baksana bayağı şey verdi ya. Bunları satayım ben. Şuradakini de satayım. Zaten full. Şunları da satacağım. Yıldız inşaat, yıldız kavanozuna ihtiyacım yok. Başka var mı? Bunlar kalsın. Tamam. Hadi bakalım şöyle diğer hesabımıza geçiş yapalım. Hemen şurayı da açtık. Birazcık katkıda bulunalım. Katkıda bulunmadan maalesef olmuyor arkadaşlar. Şöyle biraz katkıda bulunacağız. Daha sonra açılacak buralar diye düşünüyorum. Tekrar basayım. Evet. Beleşten kondum valla.
<laughs> Ender. Bu hesabı efsanevi bekliyorum açıkçası. Çünkü uzun zamandır bu hesapta hiçbir şey yok. Ne altın bilet aldım ne başka bir şey. Yani birazcık cırt bir hesap kaldı gibi diyebiliriz. O yüzden hani umudum yüksek. Ender geliyor habire. Şöyle sıradan sıradan Ender. Bakalım ne çıkacak. Duvar yüzüğü gayet iyi. Hemen şuradan devam edelim. Aa bak destansı. Efsanevi yap şunu. Efsanevi yap şunu. Niye yapmıyorsun efsanevi? Yine 2 iksir verdi ya. Neyse. Ender. La efsanevi. Bak ben ne dedim size? Hadi. Oo, oley. Hadi lan çabuk aç. <laughs> Savaş çekici verdi. Çok güzel. Abi bak efsanevi dediğim böyle olacak. Ya çekiç vereceksin ya da kostüm vereceksin. Bak diğerleri hiçbir anlam ifade etmiyor arkadaşlar. Şu an modum yükseldi lan, yemin ediyorum. Şöyle sıradan. Hadi bakayım. Hadi abi tempoyu düşürme, tempoyu düşürme. Lan sıradan da tüküreyim seni, tempoyu düşürme diyorum. Şöyle sıradan. Hadi bakalım, bir tane daha destansı bekliyorum açıkçası 10 tane sandıktan. Bir destansı daha okeydir yani. Şöyle hop güç pankek diyor. Tekrardan sıradan. Tekrardan sıradan. Abi bu ne? Şöyle tekrardan sıradan diyorum. Başka bir şey var mı? Ender Allah efsanevi sandım ya. Efsanevi sandım yani, yemin ediyorum. Aa şey verdi sonunda. Mor cevher verdi. Ben öylesine bir şey verir diye düşünüyordum. Ender. İkinci açılışta bazen Ender verince insanı bir şey yapıyor yani, ister istemez heyecanlandırıyor. Acaba destansı falan mı gelecek diye. Şöyle sıradan. Sıradandan efsanevi fırlamıyor diye biliyorum. Şöyle tekrardan sıradan. Şöyle tekrardan Allah destansı geldi. Abi güzel, 2400 parlak cevher çok iyi. Çok iyi. Son dakika bir yüzümüze güldü öyle ha. Son dakika yüzümüze bir güldü. Şöyle tekrar bunları sat. Gayet güzel. Başka bir şey var mı? Başka da bir şey yok. Yani buradan beleşten aldığımız her şey bizim arkadaşlar artımız, yani bedava geliyor sonuç olarak. Şunları toparlayalım. Hadi bakalım diğer hesabımıza geçelim. Evet dostlar, şöyle hemen tekrardan bağışımızı yapalım ve ardından şu hesaba da bekliyorum. Bu hesap da sadece klan savaşlarından klan savaşlarına kullanılan bir hesap açıkçası. O yüzden yani bir şeyler gelecektir diye umut ediyorum. Sıradan sıradan. Fark ettiyseniz efsanevi veriyor. Mutlaka bir tane efsanevi, iki tane ender falan destansı çıkartıyor. Pardon, ender dedim. Yani var. Bir umut var da bakalım. Şöyle hızlı hızlı açayım çünkü son bir hesap mı iki hesap daha var. Bir hesap var bundan sonra. Şöyle kudretli lezzet, ender. Ne vereceksin abi? Hiçbir şey vermiyor ya. Bu ne? Gözüm kaşındı. Abi güç pankeki bu ne lan? Bir şey ver hadi. Ender. Tekrardan var mı bir şey? Allah efsanevi geldi. Hem de ikinci vuruştan. İkinci vuruştan. Şöyle. Abi haydi. 1, 2, 3. Let's go.
İyi iyi iyi, güzel güzel güzel. Yılbaşı kralı. Yılbaşı kralı iyidir abi, iyidir. Vallahi iyidir. Yılbaşı kralı geldi. Kostüm verdi bedavadan. Gayet ne kadar lan bunlar? Bunlar 1500 elmas arkadaşlar. Parayla alacağımı elmas alacağım bedava geliyor böyle. Hani olmayan şey gelse ekipman var mıdır acaba bilmiyorum. Olmayan ekipmanım olmadığını düşünmüyorum. Hepsini alıyorum ben çünkü. Ama belki bu hesapta vardır olmayan ekipman. Varsa eğer en azından diyorum ekipman da gelse benim için de kârdır. Ekipman geldiği zaman üzülmeyin arkadaşlar. Tam tersi sevinin. Ekipmanlar gerçekten yani almadığınız zaman otomatikman onun yerine çok farklı şeyler almışsınızdır. Bir de ekipmanı da buradan çıkartıyorsunuz. Beleşten. Yani öpün de başınıza koyun gibisinden bir şey oluyor. Şöyle yeme de yanında yat. Hemen sıradan sıradan sıradan. Tekrardan başka bir şey var mı? Sıradan var mı başka bir şey? Bitti galiba. Bu hesapta da pek bir şey çıkmadı açıkçası. Aynen, bari elmasa çevireceğim bir şeyler olsaydı, o da yok. Neyse şöyle hemen son hesabımıza geçelim arkadaşlar. Evet, sırada buradakine şöyle katkıda bulunalım. Tekrardan kapatıp açalım ve son 20 sandığımızda sıra artık arkadaşlar. Şu sıradan diyorum. Açılışı sıradan <laughs> yaptık. Biraz modum düştü, bir ender geleydi iyiydi. Ama gelecek, bu hesaba da bir efsanevi gelecek. İnanıyorum. Şu sıradan şöyle sıradan tekrardan ender. Tamam, ilk 5'te hiçbir şey çıkmadı. Güzel. Diğer 5'e geçelim. Şöyle sıradan sıradan sıradan. Vallahi sanki bu hesaba hiçbir şey vermeyecek gibi bir vibe aldım şu an. Allah destansı verdi. Allah ağzıma tıktı. Kitap verdi bir de üstüne. Çok güzel lan. Supercell. Lan bir tane daha destansı vereceksin sandım, yemin ediyorum. Gayet yani destansı sandıktan çıkartabileceğim en iyi şeyi çıkardım arkadaşlar. Daha iyisi yok yani. Klan evi çatısındansa bu çok daha iyi denk geldi. Şöyle tekrardan sıradan diyorum. Hadi abicim hadi güzel bir şeyler ver. Şöyle sıradan. Var mı başka bir şey? Tekrardan sıradan. Hiçbir şey vermedi ya. Vallahi hiçbir şey vermedi. Sıradan. Abi bu 5'te hiçbir şey çıkmadı. Full sıradan ya. Neyse şu son bir 5 kaldı. Bir efsane versem var ya mükemmel olacak. Ama sanmıyorum. Ama sanmıyorum. Şöyle tekrardan sıradan. Abi bari Ender'e de okeyim artık ya. Sıradan. Bozuldu mu lan benim hesap? Sıradan. Vallahi bozuldu, hiçbir şey vermiyor. Bu da mı sıradan? Allah destans. Efsanevi yap ya. Efsanevi yap ya. Lan iki kitap verdi. Allah çarpsın çok güzel lan. Bir kitap burada. Bir kitap da burada, çok güzel. Ben bunları kullanacağım aga. Ben bunları kullanacağım. Biraz ganimet kasmam lazım tabii bu hesapta. Onu da ayrı bir videoda, yükseltme videosunda yapacağım. Kaç tane yaptık? 20, 40, 80, 120 sandık. Tertemiz 120 sandıktan bence kötü şeyler çıkmadı arkadaşlar. Gayet iyi şeyler çıktığını düşünüyorum. Yorumlara bekliyorum. Sizin nasıl geldi? Var mı bir şeyler? Umut var mı? Bir sandık, bir kitap, bir şeyler, yani bir kostüm. Yoksa hiçbir şey gelmediyse canınız sağ olsun. Diyerekten bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Adios amigo. Bye bye.